Ki bu konuyu gündeme getirmiş olduk. Şimdi gelelim diğer kitaba.
Evet ya, bu kitap da enfes bir kitap oldu ya.
Bu, bu...
Bu kitap, e, şöyle tutayım mı ister misin?
Tabii tabii lütfen.
E, bu kitap Türkiye'nin ilk görme özürlüler yemek kitabı. E, onlar için hazırlandı.
Hı hı.
Türkiye Görme Özürlüleri Vakfı Kütüphanesi, TÜRGÖK, e, iki bin dört yüz kırkıncı Rotaryen Eşleri ve benim e, üçümüzün ortak projesiydi.
Hı hı.
E, ben tariflerin tamamını düzenleyip editörlüğünü ve yazarlığını yaptım. Ama şöyle bir şey var, içindeki tarifler de onlara göre hazırlandı. Şöyle ben içini de açayım, aslında çok bir şey görünmeyecek ama şöyle Braille alfabesiyle yazılmış bir kitap.
Hı hı.
Onlar okuyabiliyorlar.
Kabartmalı yazı, dokunarak okunabilen yazı dediğimiz görme engelliler için
Kabartmalı yazı. Evet. Böyle okumasını bilmeyen görme engelliler için de C D haline de getirdik. Onlar da dinleyerek yemek yapabilecekler e, bu kitaptan. İçindeki tarifleri yazarken de şuna dikkat ettim. Mesela soğanı pembeleşinceye kavur tabiri onlar için çok yanlış bir tabir.
bir şey ifade etmiyor.
E, üstünü fırında kızart kısmı ifade etmiyor.
Evet. Evet.
O yüzden genelde tarifleri yazarken de onlara göre yazılı, yani çevrilmiş kitaplar var bazen. İşte bir tarif alıp çeviriyorlar ama o tarifte onların yapabileceği bir şey yok.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden hani tamamen onlara has içerikle hazırlanmış e, bir e, kitap oldu. Aslında ödülle birlikte bunu da yetiştirmiştim. Bu da dokuz Mart'a yetişecekti.
Hı hı.
Son altı ayda e, deliler gibi bunun düzeltmelerini yapıyordum. E, çok yerini buldu şimdilik. E, biz yüz tane basabildik. Çok maliyetli.
Ya şimdi düşününce aslında hakikaten yani engelliler için zaten hani yaşam ne kadar zor. Biz hani sosyal hayattaki o zorluklarını görüyoruz.
Evet.
Mümkün olduğunca zaten hani bu konuda düzenlemeler ve yardımlar yapılıyor ama bir görme engellinin nasıl yemek pişirdiği konusunda bir merak acaba hani kimde ne, ne zaman uyanıyor?
Değil mi? Ben duyar duymaz hemen gözleri kapadım, mutfağa girdim.
Şimdi
Dedim hadi bakalım na-, nasıl yapacaksın?
evet, nasıl yapacaksın? Evet.
Bıçağı nasıl dik-, dikkatli alman gerekiyor?
Hı hı.
Çünkü biz hemen bıçağın sapını alıp başlıyoruz. Ya diğer tarafını alırsanız ve keskin bir bıçaksa, onu tahtaya nasıl koyacaksın, nereyi nasıl keseceksin?
Hı hı.
Mesela tavan mı ısındı mı?
Hani yağ ısındı mı, kızardı mı, yandı mı?
E tabii ki o kadar imkansız bir şeydi ki ben dedim ki ya bunu, ben dedim daha basit tarifler yazayım.
Hı hı.
Biz sürekli toplantı yapıyoruz işte. Görme engelli arkadaşlar katılıyor. Diyetisyenimiz, şeyler, vakıftan arkadaşlarımız katılıyor.
Hı hı.
Onlarla ben mesela dedim ki dolma, dolma vardı, kal-, koymuyorum dedim. Dediler ki hayır ya biz dolma yapıyoruz. Biz alıştık ama sen bize nefis bir dolma içi yaz dediler. Yani bizim için evet çok imkansız görünse de onların diğer duyularının çok daha kuvvetli çalışmasıyla çok başarılılar mutfakta.
Hmm.
Şimdi kurslar başladı. Ee, İzmir'de bir kısmı yapıldı. Şimdi ben Bursa'da devam edeceğim diğerlerini yapma.
Görme engelliler için mi?
Evet, yemek kursu.
Hı hı.
Yani çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten e, mutfakta ne olursanız olsun yatıştıran bir şey. İnsan kendisini iyi hissediyor. E, herkesin hakkı var mutfakta yemek yapmaya bence. İyi ki yemekler var diyorum ben sürekli yani. O yüzden onlar da çok etkilendiler bu projeden ve yapıyorlar zaten. Ben şöyle diyeyim, ben Braille alfabesine biraz bakınıyordum. E, benim okuduğum yazılı kitaptan daha hızlı okuyorlar her şeyi.
Yani çünkü çok yüksek algıları var. O yüzden yani onlar için bir şeyi yazmak evet benim için zordu ama onlar için çok şey dedi.
Evet.
Aa çok iyi olmuş, çok, çok beğendik. İşte içinde tariflerde görmeyle alakalı hiçbir şey yok.
Hı hı.
E işte biz bunların hepsini yaparız. Ama zor tarifler de var ama genelde de tek aşamalı tarifler tercih ettim. Yani bir şeyi haşla, arkasından süz, arkasından kavur, arkasından fırına ver gibi bir tarif yerine tek tencerede bitebilecek şekilde en fazla iki tencere ya da iki durumda.
Hı hı. Hı hı.
Yani gene de çok zorlamadan ama dolma tarifi bile var, onlar çok istediler diye. Yani iyi bir iç tarifi var içinde, sarma için kullanabilecekleri.
Ya ne kadar güzel bir iş bu.
Güzel bir proje oldu.
Çok güzel bir proje olmuş.
Mutfaktan güzel kokular geliyor ismi de.
Evet, mutfaktan güzel kokular geliyor. Ee, eminim de geliyordur zaten.
Evet evet, hatta ben şöyle diyorum, e, okuduğunuz parmaklarınızla yapacaksınız diyorum.
Çıkarıyorlardır o güzel kokuları.
O da onlar için öyle önemli, güzel bir slogan oldu onlar için yani.
Evet.
Bunlarla okuyup bunlarla yapıyorlar yani.
Evet, doğru.
Çok
Her şeyi çünkü dokunarak ve hissederek yapıyorlar. Ya heyecan verici işler hakikaten, e, bir kez daha kutlamak gerekiyor galiba sizi.
öyle yani. Evet.
Ne ka-, kaç kişiye ulaştı bu kitap ya da hani siz saydınız aslında ortak çalışma yaptıklarınızı.
Şu, yani şu, şu an biz bin tane C D bastık ve gönderiliyor. Türkiye Görme Özürleri Vakfı Kütüphanesi'nin beş bine yakın Türk, Türkiye'den ve Türkiye dışından, yurt dışından şeyi var, e, takipçileri var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, ama bunun e, Van'da da takipçilerimiz var bizim.
Hı hı.
Şimdi kitabın e, biz yüz tane basabildik şu an sponsorluklarla. Bunları dağıtıyoruz.
Hı hı.
C D'ler gönderiliyor. Onlar herhangi bir ücret ödemiyorlar. Bundan sonrasında da TÜRGÖK'e yapılan yardımlar neticesinde biz e, kitap bağışlayabiliyor şeyler, e, izleyicilerimiz.
Bir, bir şey daha vardı. Ee, bir kitap alınca görme engelliler için bir kitap bağışlanıyordu. Bu o projenin içinde mi?
Yok, bu projenin içinde değil, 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 değil.
Bu o değil, değil mi?
Bu tamamen yemekle alakalıydı.
Hı hı.
E, onlara devam ediyor. E, C D olması biraz daha işlerimizi kolaylaştırdı.
Daha avantajlı, evet.
Ama bazıları ona okumak istiyoruz diyor. O zaman gönderiyoruz.
Hı hı.
Yani hani öyle bir sıkıntı yok. Ulaşabildiğimiz kadar e, tekrar tekrar basıp basıp göndermeye de devam edeceğiz. Bu konuda bir sıkıntı yok.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü amacımız zaten hani proje hayatta devam etsin. Yani ben bu kitabı bastım yüz tane değil. Şu an yüz tanesi için maddi gücümüz vardı. Biraz pahalı bir basımı var. yüz tanesini yaptık. İnşallah diğer yüz için hazırlık yapıyoruz. Ama bin tane C D basmıştık. Onun dağıtımı başladı bile.
Hı hı.
E, güzel geri dönüşümler alıyoruz. E, TÜRGÖK bu konuda çok desteklenmesi gereken bir kurum İzmir'de.
Hı hı.
Ve gerçekten e, dünyanın kitabı var orada okunmuş. E, yazarların bazen kendileri okuyor. Gelip kendi kitaplarını ve onlara ulaşıyor. Çok gönüllü bir iş.
Evet.
Umarım herkes katkıda bulunur bize.
Umarız yani böyle bir projeyi hayata geçirdiniz. Biz de bunu duyurma fırsatı bulduk. Ne gelecek devamında? Selçuk'un mutfağını yaptık.
Aa, ya var.
Şimdi sırada ne var?
Çünkü şöyle bir şey.
<laughs> Bu dünyanın en iyi yemek tarihi kitabı oldu sayın seyirciler.
Evet. Ya bu ünvan biraz zor bir zor bir şeymiş.
Bunu bir kez daha söyleyelim.
Hani e, çünkü devamının bir şey olması gerekiyor. Ya zaten ben çok çalışıyordum.
Bir de daha iyi bir şey olması gerekiyor yani.
Tabii. Ay sonunda beşinci geliyor kitabım.
Hı hı.
E, altı, yedi ve sekizi yazmaya devam ediyorum. Yani hiç durmak yok bende o konuda.
Hı hı.
E, yazmaya devam edeceğim. Ama hani Gourmand'dan e, dijital alana geçmek istiyorum. Artık çok şey oldu dijital alan. Yani insanlar kitap almak yerine hemen bir şey indirmek istiyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Biraz daha dijital alanda, e, daha pratik tarifler vesaireler gibi şeyler yapmak istiyorum. Ama iki üç tane şimdi söyleyemeyeceğim ama nefis gene Türk mutfak kültürü için çok önemli çalışmalarım var. İnşallah onlar da bir, son, bir sonraki sene Nihayetlenecek. Gene arada gelir hepsini konuşuruz sizle.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için ve tekrar kutluyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Gerçekten başarınızdan dolayı, görme engelliler için yazdığınız bu yemek kitabından dolayı da aynı zamanda.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkür ediyoruz Ömür Akkor.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizlere sağ olun.